Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Eker, zeytin üreticisiyim. Mudanya Belediyesi Emek Partisi Mudanya Belediye Meclis Üyesi adayıyım. Bildiğiniz gibi Mudanya deniz kenarında bir ilçe, işte revaçta günlük sayfiye yeri falan diye bilinir ama özünde Mudanya bir işte ciddi bir üretici üretim alanıdır. Üreticilerin yaşadığı ciddi bir tarımsal üretimin olduğu alandır. İşte 10 bin civarında ziraat odasına kayıtlı üyesi var. Yanlış hatırlamıyorsam 150 binin üzerinde siyah incir ağacı var. 3 milyon civarında zeytin ağacı var. Bunlar hepsi ziraat odasına, ÇKS kayıtlı olanlardır. Bunun kayıtlı olmayanlar da sanırım en az %10, %15 kayıtlı olmayan kısım da vardır. Yani genel anlamıyla işte emekli şehri falan dense de bizce üretici köylüler olarak çok ciddi bir üretim alanıdır. Hayvancılığıyla, işte siyah inciriyle, üzümüyle, zeytiniyle. Bu döneme kadar ciddi bir işte üretici etkisi yaratılamıyordu belediyede. Hem listelerde hem işte belediye hizmetlerinde ya da belediyenin bütçesinin her vatandaşa eşit kullandırılması, paylaştırılması, sunulması, hizmet anlamında sunulması anlamında. Öncelikle Mudanya'daki var olan üretici köylülerin hem nüfusunun işte hem gündelik yaşamında çektikleri sıkıntıların Mudanya Belediyesi'ne, belediye gündemine aktarılması ve oradan çözebildiklerimizin çözümünü üretmek anlamıyla hem üreticilerin sesi olmak anlamında hem sorunları belediyeye taşımak anlamında aday olduk. Bir örnek vereyim. Hayri Türkmaz'ın ilk seçildiği 2014 yılında bir işte Mütareke Şenlikleri adı altında bir iş yapmıştı. Bir F-16'lar uçurdu Mudanya'da. Belediye meclisinin ona verdiği harcama limitini aştığı için de bir soruşturma geçirmişti. Eğer bu harcama limitini aşmış olmasaydı hiçbirimiz ne kadar para harcandığını, ne kadar paranın çarçur edildiğinden haberdar olmayacaktık. İşte 1.1 milyonluk bir bütçe veriliyor. Adam gidiyor işte onu 1.3 milyon lira harcıyor. İşte sen belediyenin meclisin verdiği yetkiyi, harcama limitini, yetkisini aştın diye soruşturma geçirdi. Orada önemli olan, bizi ilgilendiren kısmı soruşturma geçirmesi geçirmemesi değil, harcanan para. Aynı dönemde Esencak Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Kendim de ortağıyım, aynı zamanda başkanlığı yaptım uzun süre. O dönemde başkan yardımcısıydım. Bir yağne zeytinyağı fabrikası yapma projesi geliştirdi. Nakit para olsaydı o harcanan parayla çok modern bir zeytinyağı fabrikası yapılabilirdi. Kalkınma Kooperatifi işte 2 sene sonra yaptı o zeytinyağı fabrikasını. Yani bizim anladığımız anlamda belediyecilik işte uçak uçurmak, birkaç tane konser vermek, işte yolları süpürmek, çim biçmekle sınırlı değil. Üreticiler de dahil, üretici köylüler de dahil, onların yaşamına dokunan, sorunlarını çözen, çözmeye uğraşan hem belediye bütçesiyle ekonomik anlamda gerektiğinde de işte akıl fikirle, personelle önderlik ederek köylülerin önünde olan, üreticilerin önünde olan ve onların yaşamına dokunan bir belediyecilik anlayışımız var. Onu göstermek için, onun olabilirliğini ispatlamak için adayız ki geçmişte yapmıştık. Köy muhtarlığı yaptığımız dönemlerde oldu, işte kalkınma kooperatiflerini kurup yönettiğimiz dönemlerde oldu. Yine bir önemli sorun var. İşte siyah incir üretimi, çok ciddi anlamda siyah incir üreticisi Mudanya. Bursa'nın birkaç işte ilçesinde var siyah incir üretim alanı. Ama hiçbir işte ne kooperatif var, ne birliği var, ne örgütlülüğü var. Yine Mudanya Belediyesi'nin önderliğinde Mudanya'daki incir üreticilerin örgütlendiği, siyah incirin de işte zeytin gibi, işte fındık gibi, üzüm gibi bir işte tarım satış kooperatifinin ya da tarım satış kooperatifleri birliğinin olabilirliğini ispat etmekti. İlk hedefimiz Mudanya'da Mudanya İncir Tarım Satış Kooperatifini kurmak. Bunun da çok işte afaki bir süreç falan değil. Daha önce de kurduğumuz bir sürü kooperatif var. Kendi içinde yer aldığım da birkaç kooperatif var. Bunun ötesinde tarım alanlarının plansız olarak imara açılması var. Ciddi rantlar olduğu için uzun yıllar, yüzlerce yıl tarım yapılabilecek olan alanlar işte imara açılıyor, yapılaşmaya açılıyor ama ya tarım yapılamayacak, işte ot bitmeyen, yani öyle ifade edeyim, işte dağ taş öyle duruyor ortada. Neden? İşte orasını inşaat maliyetleri biraz yüksek olduğu için imar açmıyorlar. Oysa bize toprak lazım. Tarımlı verimli tarım alanlarını imara açmak ciddi anlamda bir şeydir. Yani suçtur, aymazlıktır. İmara açılacaksa ki imarın planlı ve doğru imardan yanayız biz de. Yani imarsızlık öyle bir derdimiz yok. Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz?
Mudanya'daki işte tarım alanlarının, verimli tarım alanlarının değil, verimsiz, atıl, kullanılmayan alanlarında imara açılması gerektiğini düşünüyoruz ve bunun imkanları, olanakları var. Bu sözünü ettiğim sorunlar başta olmak üzere Mudanya'daki hem işte üretici köylülerin hem Mudanya halkının sorunlarını işte belediye en azından sorunlarını tespit etmek, gündeme getirmek, seçim sürecinde tartışmak, sonra belediyeyi hangi anlamda kazanılırsa, belediye meclis üyelikleriyle mi kazanılır, belediye başkanlığı mı kazanır, o sürecin sonunda sözünü ettiğim sorunların çözüm önerilerini, işte planı, projeyi ortaya koyup işe başlamak için aday olduk.